Paden kapatıcıları deniyoruz. Medium üç, Medium iki, Light bir. Bembeyaz bir kapatıcı yapmış. Şimdi onu deniyorum. Bu Light sıfır rengi. Bayağı beyaz. Bembeyaz. Rengimi bulup göz altımda deneyeceğim. Medium iki bana daha iyi olur gibi geldi. O yüzden onu deniyorum. Yanlış bir tercih mi oldu? Rengi bence dağıtınca güzel oldu. Sırıtmadı. Burada hiçbir kapatıcı yok. Gayet güzel kapattı bu arada. Beğendim. Nasıl aydınlık görünüyor gözaltım. Sevdim. Her tarafa da sürüyorum. Gözaltımı gayet güzel aydınlattı. Bence bu tüm yüzde de uygulanabilir bu arada. Öyle bir yapısı var. Şurada sivilce lekelerim var. Medium üç rengini orada kullanacağım. Alnıma da geçeceğim. Yapısı ne çok kalın ne çok ince. Bence çok güzel. Göz altlarım da bu şekilde duruyor. Renk skalasını çok beğendim. Beyaz tenli bir arkadaşım var ve kapatıcılarda renk bulma konusunda bayağı bir zorlanıyor. Elin bunu düşünmesi çok tatlı. Beğendim. Göz altımda kalınlık hissetmiyorum. Göz altımda kuruluk da hissetmiyorum şu an. Pudra da sürmedim daha. Dolma da göremiyorum. Beğendim. Günlük hayatımda da kullanırım. Duruşunu beğendiniz mi? Kapatıcılığını beğendiniz mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum.